Evet. Jigle Orkinos'u aldım. Bayağı bir dip yaptı. Ancak kamerayı takma şansım oldu. Bayağı aşağıda. Nereden baksan 100 metre aşağıda. Böyle metre metre çekeceğim artık. Yapacak bir şey yok. Epey bir zaman geçtiği için artık yoruldu. Çok fazla direnmiyor. Sadece aşağıda kalmaya çalışıyor.
Kepçe lazım mı abi?
<laughs> Yok.
He?
Hayır. Kepçeyle işim yok benim.
Olmaz mı? Ha?
Kocaman balık kepçeye nereden sığacak?
Ne bileyim, destekleriz biraz.
<laughs>
Orkinos mu?
Aha.
Hadi bismillah. Kepçeyle aldık abi, kepçeyle.
Ya o kepçeye girer de bu girmez.
<laughs> Hadi bakalım.
Baksana nasıl basıyor.
Abi senin isim Menderes miydi?
Evet.
Ben Instagram'dan takip ediyorum seni.
Aha.
Balık avına gelen yok mu seninle?
<laughs> Var da 2 gündür kimse yok.
Vallahi.
Arayan çok ama gelen yok.
Ha, çok pahalı be abi. Geçen sene 1600 lira istedim. Bu sene kaç para istiyorsun?
Kura bak.
He?
Kura bak, petrol fiyatlarına bak.
Öyle tabii canım da.
Malzeme fiyatlarına bak. Yani kurtarmıyor.
Şu an ne kadar alıyorsun?
4 alıyorum. Heh, 2 kişi evet.
Vallahi iki kişi mi? Ha, ben tekneye getirdim sen pahalı deyince.
Yani yapacak bir şey yok.
Sakarya'dan geliyorum ben, Sakarya'dan.
Doğrudur.
<laughs> Akya çıkmıyor mu abi? Şu an Orkinos zamanı diye mi?
Yok, yem balığı gelmiyor. Bunlar olduğu için gelmiyor.
He, kuşu yakalayamıyorsun değil mi balık?
Aha, yakalayamıyorsun.
Bu şey yok mu abi? Şunlarda kolyoz molyoz ufak balık yok mu?
Var da onlarla uğraşınca iş karışıyor.
He.
Öyle her şeyle uğraşamıyorsun.
Bir de mercan var mı abi buralarda, mercan?
Burada her şey var.
Hadi ya.
Çeşit sorma burada. Burada çeşitten bol bir şey yok.
Vallahi. Ama mera olarak mesela buralardan çıkar mı ya yoksa mercan?
Her yerden çıkar.
He?
Yani 300'den 700'den bile çıkıyor.
Hadi ya.
Burada her taraf taş.
Ha.
Yani meralar çok güzel.
Çok güzelmiş burası abi ya. Benim çok hoşuma gitti burası.
Esas açıklar daha da güzel.
Ama açığa çıkamayız bundan, korkarız.
Yok, bunlarla olmaz.
Aynen. Ama hava hep böyle güzel yani, patlamıyor hiç hava değil mi? Böyle.
Yok, patlıyor, patlamaz mı?
Hadi ya. Ha.
Şu yani bir 7-8 gündür hava iyi. Onun öncesinde sürekli poyraz vardı.
Vallahi iyi şanslısın ya.
Çıkamıyorduk bile.
Ha.
Ya buralara gelemezsin öyle bir havada.
Değil mi? Şanslıyız vallahi. Biz abi aldık ya.
Evet.
Dün iki tane aldık. İlk önceki gün bir tane aldık, 8 kilo falan. Güzeldi, eğlenceliydi bayağı.
Evet.
Seni rahatsız etmiyoruz değil mi şu an?
Yok. <laughs> Balık ama biraz rahatsız oluyor.
Vallahi.
Motor sesinden. Motoru kapatırsanız daha kolay.
He tamam o zaman, tamam biraz uzaklaşalım. Biraz uzaklaşsana.
Çünkü rahatsız oluyor.
Tamam biz uzaktan bakalım ya. Uzaklaşsana.
Yok, uzaklaşmana gerek yok.
Dur. Motoru kapatsa gider mi?
Motor kapasan yeter.
Tamam motoru kapat abi. Videoya çekiyor mu yine?
Aha.
Tamam. Merak ettim ya nasılmış. Bir de benim ekipmanlar sağlam değil abi. Benim şey kopuyor, misine kopuyor. İşte ne bileyim olta kırıldı. Çok pahalı değil yani. 1200 lira bir olta aldım, kırıldı.
Yani şey
Daiwa bir de.
düşün yani diyorsun o rakamlar çok değil mi diyorsun.
Tabii ya ekipman daha pahalı doğru.
Düşün sen buraya geldin ne kadar harcadın.
Tabii aynen <laughs> bayağı para gitti.
<laughs> Yani ne gerek var?
Jigler de gitti bir dünya işte 3-4 tane jig kaybettim. Gittim bir daha aldım.
Yani balık gerçi burada. Bu tarafa gelirseniz görme hem videoya girersiniz hem de görürsünüz.
Ya olur ya gel girelim bakalım selam verelim. <laughs> Ya az bir şey aç bari çok şey rolantide git. Bir de benim abi şimdi misine kopuyor ya, o benim oltadan mı yoksa ben kalamayı mı sıkı yapıyorum onu ya?
Kalamayı ayarlaman lazım.
Değil mi? Kalamayı ilk başta çok gevşek bırakayım değil mi? Gideceği yere kadar gitsin.
Ya bir de şey var, balığı çekerken acele etmenin gereği yok.
Yok değil mi?
Yok.
Ama şey kancadan kurtuluyor ya bazen, ona da sinir oluyorum.
Ya
O şans artık değil mi?
o çünkü şey var, hızlı çekmeye çalıştığın için yırtıyor balığı.
He yine yavaş yavaş çekeyim değil mi? Yırtmadan.
Tabii yavaş yavaş. Aceleye ne gerek var?
Ne bileyim kaçarsa diye. <laughs>
Oltaya gelmiş balık için bütün vaktini harca. Tabii canım.
Vallahi tamam o zaman acele etmeyeyim. Bir de kalamayı mesela bayağı boş bırakayım değil mi mesela ilk başta? Bak şu an mesela böyle kalsın. Rahat rahat insin aşağı. Boşu boşuna misine kopartıyoruz ya. Vay be.
Çıkarttım zaten. Ha. Tamam biz de elle o zaman ya. Biz kepçeyle almaya çalışıyoruz. Oo, bir abi orada bayağı. 10 kilosu var mı?
Var gibi.
Döndü biraz.
Bıraksam gider mi?
Salacaksın mı?
Giderse bırakırım.
Bir daha bunlar hemen ölüyor sanki çıkar çıkmaz ya.
İşte şey var.
Hemen alttan giderken saklar. Video alsana abi, salarken güzel çeksin.
Video çalışıyor şu an.
Çalışıyor mu? Ha, iyi.
De gidecek mi? Biraz o şüpheli.
Hemen ölüyorlar ya.
En azından şansımızı deneriz.
Bunları abi peki mesela alıyor musun, satıyor mu?
Yok.
Yiyorsun genelde.
Gerçi bunu denemek isterim. İlk bu.
Ha.
Çizgili. Gidecek gibi de gözükmüyor.
Al al sen onu ye ya.
Evet.
Bayağı iyi abi. Tombul gibi biraz ya. Uzun değil, tombul.
Bayağı tombul.
Aynen. <laughs> Bizimki biraz uzundu.
Hı.
Bu enine büyümüş abi. Bu şu an yeni yemek yemiş. Doymuş çok. <laughs> Karnı onun balık kaynadı.
Evet. En azından şansımızı denedik.
Aynen. Menderes abi. Minik gibi. Hadi gidelim. Abi biz gidiyoruz. Biraz daha kovalayalım öyle.
Rastgele.
Hadi rast gelsin. İlgi için teşekkür ederiz abi.
Rica ederim.
Sağ ol. Yapıştır abi gel.
Ya kalamayı gevşek bırakın. Hiç acele etmeyin.
Aynen gevşek bırakacağım ya.
Ya şunu düşün.
He.
Oltaya gelmiş bir balığı kaçırdığında yenisini yakalamak için saatlerini harcıyorsun.
Aynen.
Ne gerek var?
<laughs> Doğru.
O saatleri oltadaki balık için harca.
Aynen. Mesela ısınma yapıyor galiba büyük ihtimal değil mi abi? Hani kopma yapıyor mesela. Çok sert olduğu zaman böyle zıt yaptı koptu.
O şeyden dolayı. Balık çok hızlı basıyor ya.
Aynen. Isınıyor mu?
Kalamadan daha hızlı boşalttığı için kalaman 2-3 kat daha sıkı gibi oluyor.
Hı. Aynen. Onu
Bir de bastığı zaman yukarıda yakalanma. Aşağı indir kamışı.
oltayı aşağı mı indireyim şöyle?
O aşağı indir, rahatça alsın. Çünkü sürtünmeden dolayı oradaki bir birim kalama 3-4 birime çıkıyor.
He. Isınıyor. Hı. Doğru doğru abi. Zaten en son öyle yaptım ben. Direkt şöyle eğdim. Böyle bayağı açtım.
Direkt hey.
Zaten bir yerden sonra duruyor hayvan değil mi?
Yani şey var. Bırak alsın.
Aynen. Bir yerden sonra zaten yavaşlıyor, duruyor. Ondan sonra başlıyor.
Yani evet.
Tamam abi, teşekkür ederiz. Sağ ol.
Görüşürüz.
Rast gelsin. Şuraya gittiler.
Balığı ilk defa alıyorum. Çizgili orkinos. Güzel bir balıkmış. Bırakmaya çalıştım ama gitmedi. Şey gibi değil. Diğer orkinoslar gibi değil. Vücutunda sanki ufak böyle pul diyeceğim ama pul da değil. Tüy gibi. Yani temas ettiğin zaman eline geliyor. Çok güzel.
Evet, bir de bunu deneyelim bakalım. Ama tok ve sağlam bir balığa benziyor. Yani yazılı orkinos gibi yumuşak değil. Güzel av oldu. Açıkçası buraya gelirken bunu almayı düşünüyordum. Yani hedeflediğim balığı almak da ayrı bir güzellik tabii. Evet. Her isteyene, arzulayana, çaba gösterene nasip olsun diyelim. Çok güzel renkleri var. Yani değişik balıklar yakalamak güzel.